Şalgamından içek mi? Babından yiyek mi?
Şalvarından giyek mi lan o?
He?
Şalgamından içek mi diyor ya? Resmen element uydurdu.
Hayır ya, kebabın babından yiyek mi diyorum.
Şalvarından giyek mi?
Ha.
Şalgam malgam yok o şarkıda.
Şalvar, şalvar, şalvarından giyek mi dedim.
An itibariyle maç
Şalgamından içek mi dedin?
Vallahi şalvar dedim.
Abi sen
Şalvar senin şalvarla donla ne iş?
Şalvar senin şalvarla donla ne işi?
Allah.
Allah.
Sezai abi dur dur.
Kaç kişi geliyor?
İnfo veriyorum. İnfo veriyorum. Arkadaşlar kimse yok. Rahatça dalabilirsiniz.
<laughs>
<laughs>
Info veriyorum, info veriyorum.
Yukarıdaki hangarın oradayım. Çünkü mecbur oraya düştüm.
Aha.
Aha.
Mecbur oraya. Of.
Verme ya. Info verme ya.
<laughs>
Çünkü mecbur oraya.
<laughs>
Ama benim burada bir adam var.
Abi kaybettik.
Şaka yaptım oğlum. Dur lan, bekle lan. Uuu, bana nereden sıktı lan?
Nasıl düşmedi lan o?
İsmail'e bak.
İsmail'e bak.
Yumruk ne düşün?
Yumruk ne düşün?
Oğlum sende o varsa bende de Uzi var lan.
<laughs> Botlara kafa.
Daha hızlı. Bot lan, bot mu bu?
<laughs>
<laughs>
Botlara fısıldayan adam.
Bot, bot değil oğlum.
<laughs>
Zannedin siz.
Ee, bunlar ne anlar lan?
<laughs>
Bir sen bir ben. <laughs>
Sizi de.
Sinirlendi.
Kendileri bot bile vuramadılar Tolga daha demin.
Evet, evet.
İşte vurdum abi, ayıp söylemesi.
Allah Allah. Kaç tane vurdun? Abi botlara fısıldayan adam Engin'miş mi? M416.
Ayıp oluyor.
Susun lan.
Sus lan.
Susunla babanız çatışıyor.
Evet.
Yok ya. Yok. Sezai abi sessiz, sessiz yere geçtirdikçe daha çok ses geliyor. <laughs>
<laughs> Abi sen sessiz yere messiz yere geçme.
<laughs> Kısın şunun sesini ya.
<laughs> Disco part time.
Adamlar
Abi mümkünse kibarca söylüyorum. Git bir kenarda öl be.
yok. O olmaz.
Öl be.
O olmaz.
Sezai abi vurulunca kurtarmayalım.
Yok ya başka?
Mantıklı. Bana mantıklı geldi şu an.
Aa, dikey tutamak var, alayım mı?
Tabi tabi al al, ben senden alırım.
Ne alacağım la?
Tabii tabii.
Gelin alın, Allah Allah.
İstemiyorum lan, buldum ben dikey tutamak. Sen olsun.
Ben iki tane aldım yanıma ama.
3x buldum, vereyim mi?
Ya.
Bak Sezai abiden ses çıkmıyor bak.
Niye? Oğlum ne bekliyordun?
Bak.
Ses çıkmıyor da ne?
Bak nabız yokluyor. Bak nabız yokluyor şu an.
Yok oğlum.
Acaba isteyen olacak mı? Ben kara alacağım onu ya.
Yok oğlum.
Mecburen kara alacağız. Normal silahı da alamıyorsun.
Oğlum buradaki evlerin hepsine girdiniz mi lan?
Abi lazer bile bulamadım ben daha.
Oğlum bunlara kim girdi lan? Allah.
Engin girmiş hep buralara ya. Şuraya bak.
Yok ya.
Ya abi ne amına kodumun oyunu ben mi oynuyorum ya?
Bot girmiş bu oğlum. Bot girmiş herhalde bunlara.
Her yere bot girmiş ya.
Oğlum bırakmış AKM mahkeme falan.
Oğlum bu gerçek adam lan. Adamda hiç silah mila hiçbir şey yok. Şuna bak.
Aha VSS var lan.
Lan niye vuruyorsun lan silah yoksa?
Adamda hiçbir şey yok anasını satayım. Koşturuyor.
Niye vurdun abi?
E tamam, niye vuruyorsun? Konuşsana Türk.
Havaya sıksaydın.
<clears throat>
Neymiş lan adı garibanın?
Adamı niye bitirdin lan Esah'tan da?
Versene la dürbünü.
Ne dürbünü?
La dürbünü versene.
Ne dürbünü?
La ne bileyim, dürbün ver.
Dürbün mü
<laughs>
Ne veriyorsan ver.
var ki vereyim? Lazer vereyim mi?
Ver.
La dürbünü versene.
Ne verirsen ver diyorum, lazer vereyim mi diyor.
Vermezsen verme.
Kara taktık lazer anasını satayım. M4 hala boş.
Gel 6x atayım sana gel.
Ben alırım abi. <laughs>
Ulan var, niye vermiyorsunuz başta ya?
Şimdi buldum.
He.
O zaman tamam.
Şimdi buldum oğlum.
İyi, tamam. Uzatma var mı?
Başka bir isteyen arzun var mı? Tövbe estağfurullah.
Şimdi ayıptır. Belki yayındasındır falan. Ya gitme gitme dur. Abi skula mukula gideceğiz ya.
<laughs>
Habire girilen yerlere giriyorsun ya.
Belki oğlum bu girilen yerlerden buldum ya lan çakal.
Evet ya.
Abi şuraya bak, ufak kulübelere bile girmişler ya.
Kim girmiş?
Kim?
Hey. Araç. Engin, ulan Engin.
Benim abi ben. Korkma.
Bir an arkamdan bir araç geliyor zannet.
Bayağı abi.
Yettim.
Hala lütfen.
Yok lan ne lootu.
Abi mavi kaskı gene mi taktın kafana ya?
Nasıl mavi kask? Oğlum kafamdaydı ki hiç çıkarmadım ki ne la?
Sezai abi o kaskı değiştir ya.
Hangini la?
Harbi değişti. Kafandakini.
Kafamdakini mi?
Kimse yok abi. Evet. Evet.
Burada da kimse yok.
Biz neredeyiz lan? Alanda mıyız biz?
Evet.
Alandayız.
Çantaya gidelim abi, orada adam var.
Ulan ben bir kişini ara vurdum diyecektim. Hiç silah sıkmadım, yumruklamıştım değil mi?
Evet abi.
<laughs>
Sizin silahla vuramadığınızı ben yumruklamıştım değil mi?
Sezai abinin silahla vuramadı.
Aa buldum lan.
Neyi buldun abi? <laughs> İsmi değiştirdi.
İsmi he. Dur değiştireyim ben şunu hemen.
Değiştir değiştir.
Ne yazayım lan?
Değiştir değiştir.
Şahtayı.
Abi Rezon'a düşeceğiz ya.
Şimdi düşman geliyor.
Harbi diyorum Rezon'a düşeceğiz bak. Ha.
Şuradan ilk geçelim.
Abi benzin az bak.
Ne yapayım oğlum?
Prison ya da Shelter'dalar ya. Kesin.
Ne ne?
Giresin. Orada nere lan?
Prison, Prison.
Haritada öyle bir yer mi var? Giresin. Sen bilirsin gibi bir şey. <laughs> Gençler hazır olun.
Hazırız abi.
Ölmeye gidiyor, ölmeye.
Bir daha söylemem. <clears throat> Kaslı Prison dolu galiba.
Kendim.
Prison.
Selamünaleyküm. Oo, kaç kişi var?
Dolu.
Marked a location.
Affetmez. Binadaydı abi.
Araba burada zaten.
Başka kim var kim yok bilmiyorum.
Burada benzin var.
Benzin var da bu puş nereye kaçtı?
Öldü mü direkt?
Hayır.
Üst katta.
Üst katta.
Hayır.
Allah rahmet eylesin.
O da mı öldü?
Direkt düştü zaten.
Ha.
İsmail abi.
Ölmüş.
<laughs> Ha ölmüş. <laughs>
556 var mı orada ya?
Var var.
Fişek attılar. Fişek attılar.
Uzatma yok mu ya?
Nerede? Nerede 556?
Şey burada var İsmail abi. Gel yanıma.
Al al. Al da atla aşağıya.
Someone has been here. Been here.
Sezai abi 556 nerede dedin?
Ben 556 var demedim ki oğlum. Bu nereden çıktı şimdi ya? Ben öyle bir şey demedim ki ya.
Ya sen de dedim ya 556 nerede dedim. Var var dedin.
Allah Allah. Ben mi dedim?
Kafa buluyor ya. Kesin kafa buluyor.
Bence de. Şuradaki benzini biriniz alsaydı ya be.
<clears throat>
Oğlum.
Kit yok lan abi bende.
Kit mi? Bir de gel bir tane vereyim.
Ah.
Öyle. Ulan böyle bir şey yok ya.
Ee,
Ulan tam şeyden atladım. Ulan İsmail.
abi fişek attılar hadi ya.
Hadi.
Benzin. Abi adamların arabasına bile
Dur bakayım adamlarda benzin var mı?
Abi benzin alma. Yürü yürü.
Oo bu dolu dolu. Dolu bu.
Kim çiğnedi lan beni?
Matrix.
Ulan İsmail senin süreceğin arabanın içine sıçayım. Tövbe estağfurullah ya. Oğlum kaldırsana.
Abi kalktım ben.
Adam bota sıkıyor, bu da beni bırakıyor ya.
Vallahi kalk.
Paket de gitti amına. Bir tane paket vardı, o da gitti.
Ya verin bir tane be, ne olacak? İnsanlık öldü mü?
Ya amına kodum fişek gitti işte abi ya.
Bu salak da fişekte kaldı ya.
<clears throat>
Abi şu arabaya binsenize.
Biz paket gitti dedik. Bu diyor ki
Arabanın şeyi full ya.
ya ne yapıyorsunuz bu oğlum ya?
Sezai'ye vereyim mi paket hemen?
Yok yok.
Attım al.
<laughs> Attım al.
Yani çıka basıyorsun. <laughs>
Şeyi nereden attılar lan?
Abi sol taraflardan sollu.
Ne taraf?
<laughs> Sol taraftan attılar da. Artık ne oldu bilmiyorum.
<clears throat> Hani Engin?
Abi ben sana sol taraflardan attım. Sen nereye gidiyorsun?
Benim bildiğim sağ taraftan attılar da.
Hayır abi ya.
Kastı.
Shelter tarafından attılar.
Aha sıkıyorlar lan. Oğlum gitme lan oraya. Gitme lan oraya.
Abi binada.
Ha binadalar.
Oğlum bir VSS atıyor lan.
Bomba attı.
Bomba.
Nereye düştü lan bu bomba?
Aa salak kendini öldürdü.
Kendini patlattı.
Ha uçak sahibi lan o.
Mal mı lan bu?
O kime sıkıyordu abi o zaman?
Yukarıda birisi VSS ile bir şeyle sıkıyordu ama.
Oğlum bu uçak sahibi değil mi?
Galiba öyle.
FBI uçak sahibi işte. Adana 01.
Güzel yürüyordu.
Adam dedi ki beni onlar öldürmesin, ben kendimi öldüreyim.
Aslında
Araç.
Sıçtık gençler.
Okula girdiler.
niye sıktı abi?
Dengem ne diyor?
Niye sıçtık diye.
Niye sıçtık abi diyor. Okula girdiler.
Ne karı? İyi de hayırlı yolculuklar.
Atla aşağıya. Arabaya atla.
Ne? Yiyin oğlum.
Hasar bak.
O kimdi lan? O atlayan kimdi lan öyle?
İsmail.
Yo.
Ben atladım.
Engin sen niye atladın lan harbiden?
Bayağı elim çarptı.
Tepede.
Hepimiz aynı anda çatıya çıkıyoruz.
Çatıda değil oğlum. Hepiniz çatıya çıkmayın. Bir kişi bu tarafta. Nereye gidiyorsunuz?
Oğlum neredesiniz lan? Burada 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 değil.
Ya çatıda ya.
Alt katta lan.
Sezai abi.
Baygın baygın baygın. Bana gel hemen, bana gel hemen, ben bittim dedim anasını satayım. Şerefsiz çocuk.
Piç yanımıza girdi, gördün mü? Ya bir susun bir gidin ya.
Sezai abi. İsmail abi.
Anasını bitti ya.